Hepinize selamlar dostlar. Bildiğiniz gibi günümüzde sürekli olarak yeni modeller çıkmaya başladı ve bu yeni modellerden de her birimiz farklı beklentiler içerisine giriyoruz. Çünkü bir modelin yeni bir versiyonu çıktığında bir önceki versiyondan çok daha iyi sonuçlar verdiğini de çoğu kez deneyimledik. Kimimiz daha iyi kodlasın diyoruz, kimimiz daha iyi görsel üretsin, kimimiz daha iyi video üretsin, kimimiz TTS olarak en iyisi olsun diyoruz, kimimiz daha iyi yazsın, kimimiz daha iyi düşünsün, kimimiz daha iyi çözsün diyoruz. Bu kişiden kişiye göre değişen beklentidir. Şimdi baktığımız zaman çıkan modeller open source yani açık kaynak ve kapalı kaynak olarak çıkıyor. Open source dediğimiz açık kaynak modellerin genellikle Çin menşeli olduğunu görürüz. Ancak kapalı kaynakların da tam aksi yönde Amerikan menşeli modeller olduğunu görebiliriz. Nedir? Google Gemini, OpenAI ChatGPT, Anthropic'in Claude modelleri, Grok. Kapalı kaynaklar bunlar. Açık kaynaklara baktığımız zaman ise GLM 4.6 olsun, Minimax olsun ve son olarak bu videonun konusu da olan Kimi K2 Thinking. Yani açık kaynakların SOTA'sı olarak şu an bahsedilen model. Gerçekten çok iyi sonuçlar vermiş hem benchmarklarda hem de test süreçlerinde. Baktığımız zaman buraya zaten kendileri de diyor ki en iyi açık kaynaklı düşünme modelimiz olan Kimi K2 Thinking'i tanıtıyoruz. Düşünen bir aracı olarak geliştirilen bu araç, araçları kullanırken adım adım akıl yürütüyormuş ve insanlığın son sınavı dediğimiz Humanity Last Exam'da ve Agentic Search kısmında gerçekten çok iyi sonuçlar vermiş. Hepsine tek tek bakacağız. Ve demişler ki Kimi K2 Thinking karmaşık sorunları çözmek için yüzlerce adımda tutarlı bir şekilde akıl yürüterek insan müdahalesi olmadan 200-300'e kadar ardışık araç çağrısı gerçekleştirebiliyormuş. Gerçekten open source bir model olarak mükemmel bir iş başarmışlar. Hem düşünme tokenlarını hem de araç çağırma adımlarını ölçeklendiriyor. Test zamanı ölçeklendirmesindeki en son çabalarını da gösteriyormuş zaten. Şimdi buraya benchmark testlerine bakalım. Baktığımız zaman Agentic Reasoning yani Agentic akıl yürütme benchmarkımız var burada. Kendisi GPT-5 High ve Anthropic Sonnet 4.5 Thinking'i geçmiş, hem de bayağı iyi skorlarla geçmiş. Burada Humanity Last Exam dediğimiz test aslında bu. Grok sanırım bundan daha yüksek skor almıştı. Baktığımız zaman Agentic Search'te her ikisinde de BrowseComp ve Seal Zero'da ikisinde de hem GPT-5 hem de Sonnet 4.5 Thinking'den yüksek skorlar almış. Şimdi en önemli kısma gelelim: kodlama. Neden? Çünkü birçoğunuz buraya önem veriyor. Kiminiz para kazanmak için, kiminiz gündelik problemini çözmek için, kiminiz hayatını kolaylaştırmak için, kiminiz işletmenize veya çalıştığınız yere yararlı olabilmek için. İşte burada kodlama önemli bir şey. Çünkü kendi ürününüzü bu modellerin desteğiyle vibe coding mantığıyla ortaya çıkartıyorsunuz. Burada da zaten vibe coding 2025'in kelimesi seçildi biliyorsunuz. Onu nasıl yorumladığınıza göre tabii ki değişir vibe coding'in anlamı ve mantığı. Şimdi baktığımız zaman kodlamada Software Engineering Multilingual Benchmark'ında iyi bir skor almış. GPT-5 High'ı geçmiş, Anthropic Sonnet 4.5 Thinking'den daha düşük bir skor almış. Ama bu skor çok mu fark var aralarında? Hayır. 7 puanlık bir skor var burada gördüğünüz gibi. İkinci olarak bizim için önemli olan benchmark biliyorsunuz Software Engineering Bench Verified benchmark'ına baktığımız zaman Gerçekten mükemmel bir skor almış. %71.3'ten bahsediyoruz. Open source bir model bu. Daha birkaç ay önce GPT-5 modeli çıktı ve biz GPT-5'in %74.9 almasına inanılmaz tepki verdik. Sonuçları çok beğendik. Sonra Sonnet 4.5 Thinking çıktı. Biz hepimiz bu sefer ne yaptık? Dedik %77.2 skor almış ve bu gerçekten harika. Birçoğumuz hala kullanıyor ki benim de şu an en beğendiğim model. Açık olarak konuşayım. Ve bu open source model %71.3 skor almış. Bunu da takdir etmek gerekiyor bence. İkinciye geldiğimiz zaman Live Code Bench'te de zaten Anthropic'ten kötü bir skor almamış ama ChatGPT'den bir tık daha kötü skor aldığını görebiliriz burada. Şimdi modelden en iyi şekilde nasıl yararlanabiliriz, bunlara değineceğiz. İlk olarak Kimi.com üzerinden kayıt olduktan sonra geleceğiz. Burada bu modeli en iyi şekilde nasıl kullanabiliriz? Bu modelin getirdiği yeniliklerle neler yapabiliriz? Onlarla ilgili uygulamalar yapacağız, onlara değineceğiz. Daha sonra OpenRouter platformuna geleceğiz. Buradan nasıl API alabiliriz ve o API'yi nasıl IDE'mize entegre edip IDE'mizdeki agentic kodlama asistanıyla ürünler nasıl geliştirebiliriz? Kimi K2 Thinking'in en iyi kodlama özelliklerine nasıl erişebiliriz? Bunlardan nasıl faydalanabiliriz? Onlara değineceğiz. Peki kendi platformuna geldik. Buradan nasıl kullanacağız? İlk etapta kimi.com adresine geliyorsunuz. Kayıt aldıktan sonra karşınıza bu sayfa açılacak. Ve bu sayfada sizde Thinking Mode kapalı olacak. Bunu açmanız lazım. Nasıl açacaksınız? Burada bakın Tools menümüz var. Tools kısmına tıkladığınızda Thinking'i aktifleştirmeniz lazım. Bu şekilde artık Kimi K2 Thinking'i kullanıyoruz. Diyelim ki aklınızda bir web uygulaması var. Web app'i seçtiniz burada. Seçtikten sonra kafanızdaki promptu ya da yapmayı istediğiniz uygulamayı buraya veriyorsunuz. Verdikten sonra bakın ben ne demişim? Word uygulamasının klonunu geliştirmeni istiyorum. Metin düzenleme, yazım denetimi, biçimlendirme vesaire her şey aynı olsun. Son derece kullanışlı olsun. Yaptıktan hemen sonra ne yaptık buraya? Gönderdik. Şimdi ne yapacak? Burada computer use kullanarak, yani bir arka planda bilgisayar kullanarak kodlayacak. Bunu bize deploy edecek. Biz alıp bunu test edip kullanacağız. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Şimdi gördüğünüz gibi istediğimiz uygulamayı oluşturdu. Burada ilk etapta ne yaptı? Kullanacağı teknolojileri belirledi. Sonra to do list oluşturdu. Bakın 15 adımlık bir to do list'ten bahsediyoruz. Sonra teker teker ne yaptı? Araştırdı, tamamladı, ekledi, tamamladı, düzeltti vesaire derken en sonda ne yaptığını özetledi. Sonra kendi sunucularında barındırdı ve bunun linkini bize verdi. Yani bu linkten herhangi bir insan da erişebilir, ona da gönderebilirsiniz. Onun dışında burada all files in this task, yani bu görevin içinde kullanılan, oluşturulan tüm dosyaları buna basarak gelip buradan indirebilirsiniz. Teker teker hepsinin bakın sağında indirme ikonları var. Preview zaten bu sayfa. İsterseniz direkt kodları da kod menüsünden ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Şimdi uygulamamızı test edelim. Böyle bir ana sayfada bizi karşılıyor. Oldukça sade, anlaşılır bir ana sayfa. Burada ne özellikleri varmış? Zengin biçimlendirme, tablo desteği, resim ekleme, PDF aktarma. Bakın burada hızlı başlangıç için şablonlar varmış. Burada örneğin özgeçmişi seçelim. Bakalım gerçekten çalışıyor mu iyi bir şekilde? Evet, hazır bir özgeçmiş şablonu getirdi. Burada numaralar Telefon numarası, e-posta adres vesaire klasik özgeçmiş kısımları var. Burada fontlarımız var. Burada yazı pikselleri var. Burada işte yazının nasıl olacağı, kalın, italik. Daha sonra başlıkların nasıl olacağı, başlık 1, başlık 2. Sonra ortalama yani hizalama kısımları, resim ekleme, tablo ekleme, silme, geri alma gibi tüm özellikler var. Burada diyelim ki mesela seçtik burayı. Seçtikten sonra ne yapabilirsiniz? Üzerine basıp bu şekilde kalınlaştırabiliyoruz. Sonra değişikliği kaydede basarak hem belgeyi kaydediyoruz hem de değişikliği ne yapmış oluyoruz? Kaydetmiş oluyoruz. PDF kısmına basarak PDF olarak aktarabiliyoruz, kaydedebiliyoruz yine aynı şekilde CV'mizin şablonunu veya yazdır diyerek yazdırabiliyoruz. Yani oldukça güzel çalıştığını görmüş olduk. Yani Thinking moduyla güzel işler ortaya çıkartabiliriz. İstersek bakın iş raporu şablonumuz da varmış. Bunu da bir inceleyelim bakalım neler neler varmış içinde. Evet, rapor başlığı, giriş, ana içerik, bölüm, sonuç ve önerilenler vesaire. Her şey neredeyse çalışıyor. Yani kafanızda bu tür uygulamalar varsa direkt Kimi'nin kendi sayfasından yapabilirsiniz. Açıkçası model zaten Software Engineering Bench Verified'da yüksek bir skor almıştı. Bunu gördük. Bunun da hakkını verdiğini görüyoruz. Tek bir prompta, tek bir paragrafta istediğimizi tam manasıyla yerine getirmiş. Şimdi de yeni bir şey yaptırdık. Bir kedinin şehirdeki macerasını anlatan 10 sayfalık resimli bir çocuk kitabı oluştur dedik. Kendisi yine gördüğünüz gibi sağ tarafta mükemmel bir iş ortaya çıkardı. Her zaman olduğu gibi önce bir to-do list oluşturdu. Sonra o to-do listi teker teker oluşturdu. Kafasında senaryo yazdı, çizdi, sonra kodlamaya başladı. Resimler üretti. En sonunda projeyi bu şekilde kendi sunucularına deploy etti, gösterdi. Şimdi burada böyle bir hikayeyle neler yapabilirsiniz? Diyelim ki Instagram, TikTok veya farklı bir platformda bu hikayeleri paylaşabilir ve her birini seslendirebilirsiniz. Her bir sayfayı seslendirip çok güzel etkileşim alabilirsiniz bu alanlarda. Keza YouTube'da da aynı şekilde. Şimdi burada ilk sayfamızda diyor ki Minnoş küçük bir kediydi. Her gün evinde aynı şeyleri yapmak onu sıkıyordu. Bakın senaryoyu kurgulamış. Sonra bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Bilge bir dost, yeni arkadaşlar, büyük bir aile. Zaten efektlere baktığınızda gerçekten çok iyi efektler. Hikaye kurgusu çok iyi. Sonra baktığımızda yine aynı şekilde gerçekten hani hakkını vermiş diyebiliriz bu şekilde 10 sayfa. 20 sayfa yap diyebilirsiniz. 30 sayfa yap diyebilirsiniz. Diyelim ki öğretmensiniz. Sınıfınıza bir konuyu anlatmak istiyorsunuz. Nedir işte konu? İlkokul öğretmenisiniz. Kaldırma kuvvetini fende anlatacaksınız. Geldiniz dediniz ki bana böyle böyle bir hikaye haline getir. Öğrencilerim anlasın. Ne yapacak? Onu hikaye haline getirecek. Bunu seslendirdiniz. Aldınız, kaydettiniz video olarak sınıfta sundunuz. Yani yapılabileceklerin gerçekten sınırı yok. Siz yeter ki isteyin. Kimi bunu sizin için yerine getirecektir. Bir de Kimi K2 Thinking'i Kimi'nin slide özelliğiyle birlikte deneyelim. Gerçekten güçlü bir özelliktir. Hani kullanabilirsiniz bunu da. Solda Kimi Slide'a bastığınız zaman burayı sadece tek yapmanız gereken istediğinizi girmek. Yani fikrinizi özetlemek ve onu en son göndermek. Daha sonra kendisi ne yapacak? Çalışacak, her şeyi araştıracak, araştırmalarını tamamlayacak, görsel bulacak veya üretecek. En son sunumu oluşturacak. İsterseniz indirebileceksiniz, isterseniz düzenleyebileceksiniz. Tabii bakın bu şekilde bir outline oluşturuyor. Hani içerisinde neler olacak? Giriş sayfası, şu sayfa. Siz sonra bir tema seçeceksiniz. Temayı seçtikten hemen sonra sunumu oluşturacak. Outline'ı tamamladı. İki mod sunuyor. Birini seçtiniz, üzerine bastınız. Sonra choose template diyor. Yani bir sunum teması seçmeniz gerekiyor.
Oldukça harika temalar var. Ben bu temayla devam edeceğim. Generate Slides diyeceğim ve ne yapacak? Kendisi slide'ı oluşturmaya başlayacak bu şekilde. Oluşturduktan sonra diğer işlemlerin hepsini yapabileceksiniz. Gördüğünüz gibi slide oluşturmayı tamamladı. Slide'ımız burada. İstediğimiz kısımları değiştirebiliyoruz. Yazı fontlarıyla oynayabiliyoruz. Görselleri değiştirebiliyoruz, silebiliyoruz. Her şeyi, her türlü işlemi burada yapabiliyoruz. Zaten seçtiğiniz temaya o kadar iyi uyguluyor ki ekstra bir şey yapmanıza kalmıyor. Bakın, slide modu var. Buna basarsanız direkt sunumu açar bu şekilde ve siz bunu sunmaya başlarsınız. Buradan ESC ile çıkarsınız. İndirim modu var. Burada PPT olarak indirebilirsiniz. PDF olarak indirebilirsiniz. Daha sonra bir de kaydet modumuz var. Değişiklik yaptıktan sonra onları da kaydedebileceğiz. Yani Gemini Slide, Kimi Slide, bunların hepsi güzel alternatifler. Özellikle bu alanlarda sunumlar oluşturacaksanız ve benzeri işler yapıyorsanız muhakkak başvurmanız gereken, kullanmanız gereken uygulamaların başında gelmesi gerekiyor bence. Yani gördüğünüz gibi aklınıza gelen her promptu verebilirsiniz. Bakın, mobil uygulama bile yapabiliyorsunuz. Veri görselleştirme yapabiliyorsunuz. Slaytlar oluşturabiliyorsunuz. Web uygulamaları oluşturabiliyorsunuz. Bunları indirebiliyorsunuz. Lokalinizde de yine Cursor'dan veya farklı IDE'ler içinden çalıştırabilirsiniz. Bu tamamen opsiyonel. Yani kafanızda ne varsa onu buradan gelip yazıp çalıştırabilirsiniz. Buradan istediğinizi kullanabilirsiniz. Ama unutmamanız gereken şey burada Tools kısmından Thinking'i açmak. Eğer açmazsanız Kimi K2 Thinking modelini kullanmamış oluyorsunuz. Hocam, kullandık. Kendi platformda çok iyi sonuçlar aldık. Gerçekten çok başarılı. Peki kendi lokalimdeki IDE'mdeki Agentic Asistanımla kendi projemi bu modelle nasıl geliştirebilirim? Oraya geldik. Burada openrouter.ai adresine geleceksiniz. Bakın, OpenRouter kredi yükleyip istediğiniz modeli o modelin fiyatlandırmasına göre kullanmanıza olanak tanıyor. Yani onu bilerekten kullanmanız gerekiyor. Kimi K2 modeli de, Thinking modeli özellikle ücretsiz bir model değil. Yani onu ücretsiz olarak kullanamıyorsunuz. Ücretlendirmesi zaten milyon token başına çok minimum bir ücret. Yani 3-5 dolara çok iyi bir şekilde test edebilirsiniz. Hatta çok büyük bir şey yapmıyorsanız 1-2 dolarlık bir şey bile işinizi fazlasıyla görecektir. Geldiniz Models kısmına. Girdikten sonra burada bir modelleri filtreleme yani search kısmı var. İsterseniz ismini direkt buraya yazıp bulabilirsiniz istediğiniz modeli. İsterseniz de burada olduğu gibi zaten yeni bir model direktmen burada çıkacak. Moonshot AI Kimi K2 Thinking. Üzerine bastınız. Bastıktan sonra hocam benim kredim var burada zaten. Ben direkt bu platform üzerinden chat menüsünden kullanabilir miyim? Evet. Orada yapmanız gereken chat kısmına basmak ve buradan direktmen kullanmak. Burası da bayağı kapsamlı bu arada. İnteraktif web uygulamaları, landing page'ler, 2D oyunlar, 3D oyunlar, işte görsel üretimine kadar birçok şeyi destekliyor. Bayağı gelişmiş, burayı da deneyebilirsiniz. Biz burayı yapmayacağız şu an. Biz API kısmına odaklanacağız. API key'i nasıl alacağız? Bakın, burada Quick Start kısmı var. Quick Start kısmına basacaksınız. Burada Create API Key butonuna basacaksınız. Bastıktan sonra tekrar burada Create API Key diyeceksiniz. Sonra burada API Key'inize bir isim vereceksiniz. Fark etmez, istediğiniz ismi verebilirsiniz. Sonra Create diyeceksiniz ve burada API Key'imiz oluşturuldu. Peki biz bu API Key'i ne yapacağız? Ne işimize yarayacak? Kullanacağımız Agentic Asistan'la model arasında bağlantı kurmasını sağlayacak. Geldik Visual Studio Code'un içerisine. Eğer sizde yoksa öncelikle Visual Studio Code'u indirmeniz gerekiyor. Diyelim ki indirdiniz. Burada Extensions menümüz var. Extensions menüsüne Cline, Roo Code, Kilocode AI üçünden birini yazacaksınız. Bakın Cline burada zaten, Kilocode burada. Bunlardan birini indireceksiniz. Zaten üçü de birbirine çok yakın, arayüzleri çok benzer. Sadece birkaç temel özellikleri birbirinden farklı diyebiliriz. Geldik burada Cline'in içerisine. Cline'in içerisinde ne yapacağız? Ayarlar kısmına girdik. Hepsinde bu arayüz zaten bu şekilde. Ayarlara girdikten sonra API Provider olarak OpenRouter'ı seçeceğiz. Seçtikten sonra buraya API key'imizi gireceğiz. Girdik. Burada model seçim kısmımız var. Buraya Kimi K2 dedik. Thinking olanı bulduk. Burada gördüğünüz gibi seçtikten sonra Done diyeceğiz ve aşağıda da görüldüğü üzere artık Kimi K2 Thinking modelini kullanabiliyoruz. Tek yapmamız gereken buradan prompt verip kullanmak. Peki hocam, API'nin kullanımını nereden takip edeceğim ben? Onu da çok basit bir şekilde buradan takip edeceksiniz. Yani ne kadar kullandınız, ne kadar kredi gitti, burada hepsi görünecek. Gördüğünüz gibi ne yapacağız? Bir proje yapacağız. Visual Studio içerisinden Cline ile birlikte Kimi K2 Thinking'i kullanarak. Hem de veri tabanını falan bile içeren Gemini API Key, hatta onun ötesine geçip chatbot entegrasyonuna kadar bir YKS takip uygulaması. Peki bu nasıl olacak? Şimdi elimizde hali hazırda bir promptumuz vardı. YKS öğrencileri için günlük soru takip ve raporlama uygulaması, AI destekli dijital koç içerecekti. Amaç, öğrenci rolleri, öğretmen rolleri, teknik özellikler vesaire. Tabii ki çok daha geliştirilecek bir uygulama ama temel yapıyı kurdu mu? Kurdu. Ana hatları geliştirdi mi? Geliştirdi. Bakın gördüğünüz gibi her şeyi yerli yerinde kuruyor. Zaten Cline bildiğiniz gibi çok iyi çalışıyor. Baktığınız zaman burada dosya yapıları olsun, işte içerisindeki her şeyi kendisi kurdu. Demo sayfası, işte login sayfası, ana sayfalar, Supabase içine entegrasyonlara kadar her şey kurulu durumda şu anda. Şimdi demo kısmını önce bir test edelim. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkarmış. Ana sayfaya geldiğimizde burası kayıt olma kısmı. Yani buradan kayıt olduğumuzda direktmen Supabase'e gidip Supabase içerisinde kayıt olmuş oluyoruz ve diğer sayfalara yönlendiriliyoruz. Ama o kadara şu anlık gerek yok. Size burada demo kısmını göstereceğim. Şimdi burada demo öğrenci kısmımız var. İşte öğrencinin günlük hedeflerini ekleyebileceği panel diye düşünebilirsiniz. Dersler, haftalık ne kadar ilerlemiş, işte onun karşılığında seri tuttu mu, ödüller vesaire. Çıkışa bastığınızda çıkış yapacak. Demo öğretmene basacağız. Demo öğretmen de işte her bir öğrencinin neler yaptığını, ne kadar ilerlediğini, hangi derste başarılı veya başarısız olduğunu, ödev ataması gibi birçok şeyi yaptığı kısım olacak. Yani bu tür büyük projeler ortaya çıkartabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi burada çıkarttık, veri tabanına bağladık. Veri tabanını illa Supabase seçmek zorunda değilsiniz. Unutmayın, Supabase gibi veri tabanları eğer siteniz çok büyük etkileşimler almaya başlarsa gerçekten çok büyük maliyetler çıkartabilir size. Hani ben Supabase'de öderim kafasında olmayın sakın. Gerçekten büyük maliyetler karşınıza çıkabilir. Alternatif çok daha iyi veri tabanları var. Onları kullanabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Yani gerçekten iyi çalışıyor. Veri tabanı entegrasyonlarını yapıyor. Servis de yazıyor. API de yazıyor. Güzel gayet. Sayfaları iyi yazdı. Tasarım güzel, stabil.
Değişiklikleri iyi yapıyor, hataları hızlı çözüyor. Modeli kullanabilirsiniz. Maliyeti ucuz. Bakalım ne kadar token harcamışız. Bakın, burada sadece 90.5K token harcamışız ve 0.57 dolar, yani 57 cent harcamışız. Hiçbir şey. 1 dolar bile değil ve böyle bir uygulamanın ana hatlarına kadar, ileri kısmına kadar, veri tabanı entegrasyonuna kadar birçok sürecini hallettik. Yani 10-15 dolara uygulama yapabilirsiniz. Tabii ki çok böyle büyük kapsamlı, büyük code base'lere sahip uygulamalar yapamazsınız ama bu tür uygulamalar yapabilirsiniz. Şimdi de gördüğünüz gibi bir lineer dönüşüm sorusu verdik lineer cebir içerisinden. Akademik bazda matematik kısmında ne kadar iyi olup olmadığını, ne kadar gelişip gelişmediğini görmek için aslında ve şaşırtıcı şekilde iyi düşündü. Bakın, zaten tüm düşünme sürecini buradan görebiliyorsunuz. Gerçekten çok mantıklı düşündü. Düşündükten sonra çözüm adımlarının hepsini doğru yaptı ve sonucu da tabii ki doğru çözdü. Ya bayağı sağlam yaptı diyebilirim. Demek ki gerçekten geliştirmişler. Çünkü ilk Kimi K2 videomuzda bu matematik sorusuna doğru yanıt verememişti. Yine bir tane matematik lineer cebir mi, matris sorusu mu ne sormuştuk ve hatalı cevap vermişti. Onunla şu anı kıyasladığımızda gerçekten iyi bir güncelleme olmuş ki bu soruyu bu şekilde çözebiliyor. Videomuz bu kadardı. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Genel hatlarıyla güzel bir model, kullanılabilir bir model, ucuz bir model, kendi platformunda işe yarıyor. Matematikte iyi, kodlamada iyi, yaratıcı yazmada iyi, tasarımda iyi. Kullanmanızı veya en azından denemenizi tavsiye ediyorum ve öneriyorum. Umarım video size yardımcı olur bu konuda. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.